Selamun aleyküm.
Abi nasıl, biraz daha iyi misin?
Vallahi çok daha iyiyim ama şu anda götüm yanıyor.
Yanıyor koyayım, yanıyor. Yanıyor. Koyduklarım bir çekilin artık ya.
Azılı gaspçı yalnız yaşayan kadına hayatının kabusunu yaşattı. Bıçak çekti, boğazına sarıldı.
Neden kaçtınız polisten?
Seni sevdiğim için bebeğim. Ablan star.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var, nereye gidiyorsun der bir insan.
Welcome to
India. Medigora bavitenim India.
Ah. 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 Ah.
Evet, İngilizceniz nasıl?
What? What is not name?
Bisik bilmiyor.
Bak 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 bak. Baba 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 mini plus bak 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 bak. Bak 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 bak. Niye öyle?
Kanka E S C ayarlar dikiz ateşi aç hemen.
Açık. Bak E S C. Ee, ne diyor bak. Eğilme dürbün aç. Tam Aç.
Değil. Genelde dikiz ateş.
Tamam dikiz ateş. Dikiz ateş ne desin?
Kanka.
Nasıl yazılıyor? Harf harf söyle, harf harf.
Kör gözünü sikeyim he mi?